Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mega Neon kitsune yapacağız. 4 tane neonumuz var. Hepsi 3 tanesinin Limios'u. Şu anda 2 görevimiz geldi arkadaşlar. Bunu da yapacağız şimdi. Evet. Şu anda yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda bekliyorum arkadaşlar. Evet, uyuma görevi tamamlandı. Bir tek görevde mi olacak acaba? Hayır, bir tek görevde olmayacak. Evet. Olmadı. Bir tane daha mı görev gerekiyor? Nasıl ya? Gerçekten mi? Ciddisin? Neyse, oyunda sabah olunca zaten bir tane görev gelecek arkadaşlar. Ve bunun Mega Neon'a acayip güzel olacak. Bakayım video ne kadar olmuş. Arkadaşlar internet kötü olduğundan dolayı zaten şu anda. Şey görevi geldi. Arkadaşlar Mega Neon'umuz şu andan hayırlı olsun diyorum ben. Arkadaşlar şu anda oluyor. Bu da olacak şu anda. Yani acayip güzel bir his benim için şu anda bu. Ne? Arkadaşlar olmadı. Neyse, bir tane daha görevimiz vardı bizim. Şu an kesin olacak. Olmazsa zaten yani bu işte bozukluk var arkadaşlar. Olmasını istemiyor. Olmasını istemiyordur olmayacaksa. Evet arkadaşlar, oldu. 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 Evet. Hızlı yapmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa bir tane Legendary Mega Neon yapacağım. Bakın hatta hepsini göstereyim size. Bunu gördük. Bu da gördük. Bunu da gördük. Bunu da gördük. Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Umarım video sesi iyi çıkıyordur. Sesi açık mı ya? Bunun fotoğrafını alacağım arkadaşlar hepsinin tek tek. Çünkü büyük bir şey. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Yok, bunu arkadaşlar çekiyorum. Ve evet.
Arkadaşlar. Abi. Çok güzel. Acayip güzel arkadaşlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben bunu acayip beğendim. Arkadaşlar ve bu videoda bana yardımcı olan arkadaşlarım. Bu arada Kerem Efe YT kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparken onlarla konuşuyorduk. Bir de yanımda çok yardımcı olan bir kişi vardı. Bu petin yarısını o kastı diyebilirim. Ama bir tanesini sadece. Arkadaşlar mega oldu, mega durun. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz mega. Şimdi ortaya gidince arkadaşlar ne olacak acaba? İlk defa Mega Neon bir kitsune <laughs> yapıyorum. Zaten yapamazdım da. Bu da şans eseri oldu. Arkadaşlar herkes bize bak. Ben bu adını değiştiririm. Kitsune olamaz bu. Ne olur? Bu arkadaşlar yazamadım bir türlü. Bunun adı arkadaşlar Mega olacak. Evet arkadaşlar, trade gelmiş Mega Fly'la. Değmez, değmez, değmez. Kesinlikle değmez. Arkadaşlar unicornumuz falan da var yani. Şu an acayip mutluyum. Olaydan çıkmayalım arkadaşlar, konumuzdan. Şimdi fly'ına da bakalım hemen. Abi acayip güzel. Oy, oyunum kastı, bekleyin. Ah, yok kasmamış, kasmamış, şey olmuş. Evet. Biraz da uzaklaşmam gerekiyor. Evet. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi mega kitsune. Çok güzel oldu ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bunun trade'ini falan da istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.